Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız.
Harabât ehline hor bakma Şâkir, defineye mâlik viraneler var. Bu da bizdeki hüsn-ü zannın blokajlarından birisi sayılır. Falanı derbeder, perişan, yıkık, dökük, sürüm sürüm görününce hemen onun hakkında olumsuz bir hükme varma. Hakkı gel sırrını eyleme zâhir, olayım der isen bu yolda mâhir. Harabât ehline hor bakma Şâkir, büyük oğlu. Defineye mâlik viraneler var. Antakya'daki Allah-u Alem buradaymış. Hızır'la Hazreti Musa sergüzeştisi içinde vakayı noktalayan husus esasen mail-i inhidam bir duvarın düzeltilmesi. O maili inhidam duvarın altında babaları tarafından saklanmış hazine var. Harabât ehline hor bakma Şâkir, defineye mâlik viraneler var. Derbeder, perişan, mukassi gördüğün nice kimseler vardır ki, hiç belli değil, bakarsınız, bin velinin kalbi ve ruhi hayatını, sırrı hayatını, hafaya, ahfaya ait ufkunu o vicdanın enginliğinde taşıyor. Rasat ediyor edilmezleri, görüyor görülmezleri, duyuyor duyulmazları, biliyor ufkumuzun idrakından aciz olduğu şeyleri. Evet, biz ma'arefnâke hakka marifetke ya maruf diye duralım. Ma'abednâke hakka ibadetke ya mabud diye duralım. Ma hamidnâke hakka hamdike ya mahmud diye duralım. Ma şekernâke hakka şükrike ya meşkur diye duralım. Ma sebbahnâke hakka tesbihike ya subhan diye duralım. Ma kadernâke hakka kadrike ya Allahul hayyul kayyum. Ya Allahul ahadus samed. Ya Allahur Rahmanur Rahim. Zatı ismini antiparantez izafeten çok defa bu kelimelerle esasen yeniden isimlendirdiğinden dolayı onları betahsis zikrettim, zikrediyorum.
Onu hakkıyla takdir edemedik Allah Celle Celaluhu. Biz deye duralım. Çokları bir yönüyle o takdirin, o tahmidin, o teşekkürün, o irfanın çağlayanları içinde sonsuza doğru bir yelken açmışlar ki, deryaya varacakları mukadder, tebahhur edecekleri yani fenafillah, bekabillah olacakları mukadder, rahmete dönüşleri mukadder, başımızdan aşağıya rahmet gibi sağanak sağanak boşalacakları mukadder. Bazıları da öyle ve bunların başında cili deyişiyle mutlak insanı kamil olan Hazreti Ruhu Seyyidül Enam ve sonra Enbiya-i İzam içindeki ulul azim peygamberler, Hazreti Nuhlar, Hazreti İbrahimler, Hazreti Musa'lar, Hazreti İsa'lar ve Hazreti Ruhu Seyyidül Enamlar. Allah bizi onlara bağışlasın. Kapı kulu eylemekle taçlandırsın. Desinler ki bunlar bizim kapımızın halaiki. Varsın bazıları çevrelerinde şeytanlardan, şeytanın avenelerinden mele'ler oluştursunlar. Yani mabeyni humayın tasmalıları oluştursunlar. Ve onlara dediklerini yaptırsınlar. Onların dediklerini yapa dursunlar. Evet, biz Allah kapısında Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ın azat kabul etmez boynu tasmalı köleleriyiz. Ve böyle bir kulluğu, böyle bir bende olmayı dünyada sultanlığa çoktan tercih eden insanlardanız. Bu ses, bu soluk, bu kelimeler kalbin sesi değilse, zerreden hesabın sorulduğu o gün bunların hesabı da ona sorulur, Kıtmire'de sorulur. Tercihimizi çoktan yapmışız. Kimin kapısının halayıkı kulu, ayağı prangalı, boynu tasmalı köleleri olduğumuzu çoktan ilan ifade etmişiz. La ilahe illallah hakikatıyla Muhammedur Resulullah tekmil cümlesiyle. O onsuz olmaz, biri diğerinin lazımı. Allah'a öyle bir dellal lazım.
Dolayısıyla evvelu ma halakallahu nuri. Her şeyi yaratmadan evvel onun nurunu yaratmış, kendini ilan edecek hakkıyla, efaliyle, asarıyla, esmasıyla, sıfatıyla ilan edecek birisini belirlemiş ve varlığı yaratmış. Yoksa o güzellikler, ona ait hususiyetler, bütün onlar bilinmedikten sonra esasen o varlık hakkında çokları bigane kalırlardı. Ama o evsafıyla, esmasıyla, efalıyla, asarıyla, onu bize talim etme suretiyle verilmesi gerekli olan derslerin akademiler üstü, en üstününü bize talim buyurdu. Ama herkes vicdanının enginliğine göre alacağı şeyi ona göre aldı, ona göre tanıdı, ona göre bende oldu. Başkalarına kul olma meselesinden sıyrılmanın yolu, Allah'a kul olmadan, Hazreti Resulü Şan'a bende olmadan geçer. Kendini onun kapısında boynu tasmalı, halaikten bir halaik görmeyen, Allah kapısının azat kabul etmez kölesi olarak görmeyen bir insan, 50.000 türlü şeye kul olur. Servete kul olur, alkışa kul olur, intikama kul olur, hırsa kul olur, hasede kul olur, hemze kul olur, lemze kul olur, tayire kul olur, tayyibe kul olur, tahkire kul olur, tenkile kul olur, ibadeye kul olur, kul olur, saymakla bitmez. O kadar çok şeyin kuludur ki o zavallı, o kadar şeyler karşısında bel kırar, boyun büker, asa gibi iki büklüm olur ki hiç sorma. Mekkeli müşriklerin 360 küsür putu vardı senenin günlerine göre. Bunun o kadar putu vardır ki 360 değil, 3600 küsür putu vardır. Dünyaya ait cazibedar güzellikler, malayaniyata ait şeyler, bohemliğe ait şeyler, şehavani duygulara bağlılık gibi şeyler, beşeri garizeye bağlılık gibi şeyler, haram helal bilmeme gibi şeyler, saltanat sürme duygusu gibi şeyler, o kadar çok şeyin arkasından koşturur durur ki, hafizan Allah, saymakla bitmez putları. Öyle bir putperesttir ki bu, Ebu Cehil görseydi, Utbe görseydi, Şeybe görseydi, İbni Ebi Muayt görseydi, biz bile bu kadar ahmaklığa kendimizi salmadık.
Öyle bir gaflet, öyle bir dalalet, öyle bir putperestlik, öyle çok ilah çağlayanına kendini salmış ki zavallı, cehennem deryasına varacağına kadar da aklı başına gelecek gibi görünmüyor.